Herkese merhaba. Bizi özlediğinizi biliyoruz.
Biz de sizi çok özledik.
Çok. Yakında kavuşacağız.
Görüşmek üzere.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncuları yakışıklı oyuncu Barış Baktaş ve güzeller güzeli Yağmur Yüksel sosyal medyada yepyeni bir video paylaştı. Oyuncularımız Kan Çiçeklerini seven hayranlarına ve izleyicilere seslendi.